Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar e, dolmamı sardım arkadaşlar. Biraz iç arttı ama onu başka şeyle değerlendiririm inşallah. E, bunları şey yapmayalım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar e, biz acıyı sevdiğimiz için arkadaşlar ben hafif üstüne de kullanıyorum. Bilginiz olsun. Siz ise kullanmıyorsanız gereği yok. Şöyle hafif üstüne atıyorum arkadaşlar, bu kadar. Üstüne ben sos mos yapmıyorum arkadaşlar. İçine bolca kullandığım için o pişince kendi aromasını kendi alacak inşallah, göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar böyle yağını koyuyorum. Yeterli. Evet arkadaşlar, şu anda bir kaldı tuzumuz. Onu da şimdi şey yapalım inşallah. Tuzumuzu da getirelim. Evet arkadaşlar. Şu anda tuzumuzu vereceğim inşallah. Şöyle hafif de yine gezdiriyorum arkadaşlar. Çok hafif. Bu kadarlık. Çok az da kaya tuzu kullanacağım arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi suyunu vereceğiz inşallah. Allah'ın izniyle suyunu vereceğiz. Şöyle yapalım inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi suyunu vereceğim inşallah. Ee, dolmamızın. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim inşallah. Şöyle ateşe koydum. Şimdi suyunu vereceğim inşallah bunu. Bir dakika. Evet arkadaşlar, koyuyorum şu anda. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Arkadaşlar ben bunu pişirdiğim için çok su koymayacağım. Normal koyacağım, bilginiz olsun. Eğer siz için pişirmiyorsanız suyunu çok koyabilirsiniz. Evet. Benimki bu yeterli. Yani eğer siz arkadaşlar şöyle, eğer siz içini pirincini pişirmemişseniz onu arkadaşlar biraz da bir parmak daha yukarıdan suyunu koyabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, şu anda koymuş bulunuyorum suyunu ve altını Şöyle hemen yakalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynamaya başladım. Altını arkadaşlar sonuna kadar kısacağım. Ilık şeklinde otuz beş kırk dakikada pişecek. kırk kırk beş dakika yani. Bilginiz olsun. Şöyle daha kaynamaya başlamadı. Olay bu kadar arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dolmam pişti mi arkadaşlar artık e, bilmiyorum, paylaşır mıyım paylaşamaz mıyım? Arkadaşlar başka işlerim de var. E, bugünlük bu kadar. Kanalıma hoş e, arkadaşlar dinlediğiniz, baktınız, seyrettiniz. E, beğendi yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edin kanalımı arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. E, sizlerle paylaştım. E, yorumlarınızı da beklerim inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın. Bu kadar.